Saçma sapan Pokemon'lerden, kilomu kaybettiren yürümelerden, yine aldığım ezik Pokemon'lerden, elimden kayıp gidenlerden, Pokemon'den. Bıktım seni aramaktan, hala haber yok o Pikachu'den. Aynısı çıktığından sürekli silen ben, saçma sapan Pokemon'lerden. Kilomu kaybettiren yürümelerden, yine aldığım ezik Pokemon'lerden, elimden kayıp gidenlerden, Pokemon'den. Bıktım seni aramaktan, hala haber yok o Pikachu'den. Aynısı çıktığından sürekli silen ben. Geçen çarşıda gördüydüm ama yakalayamadıydım. Of, yeniden gel, gel parçalansın diğer Pikachu'larım. Ben hayalimde sadece seni kurgularım. Harap oldu bataryalarım ve kaçtı uykularım. Benim Pokemon'larım var uyduruktan of. Şarjı tükenmeyen telefon yok mu? Zamanla millet aldı en güzel Pikachu'ları. Oo. Saçma sapan Pokemon'lerden, kilomu kaybettiren yürümelerden, yine aldığım ezik Pokemon'lerden, elimden kayıp gidenlerden, Pokemon'den. Bıktım seni aramaktan, hala haber yok o Pikachu'den. Aynısı çıktığından sürekli silen ben, saçma sapan Pokemon'lerden. Kilomu kaybettiren yürümelerden, yine aldığım ezik Pokemon'lerden, elimden kayıp gidenlerden, Pokemon'den. Bıktım seni aramaktan, hala haber yok o Pikachu'den. Aynısı çıktığından sürekli silen ben. Ah işte tüm derdim buydu. Mutlu musun artık? Mutlu musun artık, bir Pokemon'um yok dostum. Ah. Gerçi sen nereden anlarsın ki? Pikachu'suzluk nedir? Senin var Pikachu'un. Bir Pikachu kaç lira lan? Kaç lira lan bir Pikachu?
Eskiden geometri dersinde Pikachu dersi Pikachu. Neyse boşver. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir Pikachu'm yok. Yok belki de. Ama olur. Belki bir Pikachu mağdur olmuş olabilirim. Ama yine de siz kanalıma abone olun. Beğenmeyi, videoyu unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Hadi görüşürüz. Hadi. Bye. Paylaşın. Her tarafta paylaşın.